Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Özbekistan'ın Semerkant kentinde on dördüncü kez toplandı. Toplantıya İsrail'in Filistinlere yönelik saldırıları damga vurdu. Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım yaşananları vahşet olarak değerlendirdi.
Semerkant, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi on dördüncü toplantısına ev sahipliği yaptı. Toplantıda Türk Devletleri Teşkilatı üye ve gözlemci ülkelerin aksakalları katıldı. Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım açılış konuşmasına İsrail-Filistin krizi ve masum insanların ölümünü hatırlatarak başladı. Yıldırım, beş yüzden fazla masum sivilin bombalanmasını vahşet olarak nitelendirdi.
Bu bir e, vahşettir. Asla kabul edilemez. Sivilleri yok etme e, yönündeki orantısız güç kullanılmasını İsrail'in doğru bulmuyoruz. E, uluslararası camia e, bu konuda daha aktif olmalıdır.
Toplantının gündeminde Türk Devletleri Teşkilatı'nın üç Kasım'da Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlenecek Liderler Zirvesi'ne hazırlık meselesi de vardı.
Aksakallar toplantısı her yıl bir sefer olağan olarak gerçekleşiyor ve e, zirveden önce gerçekleşiyor. üç Kasım zirvesi çok önemli. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Türk Devletleri Aksakalları, Astana Zirvesi'ne sunulacak gündem maddelerine ilişkin öneriler konusunda görüş alışverişinde bulundu.